Şöyle bir otomatik olarak seçtik bir Beşiktaşlı futbolculara bakalım. Kaleci Ersin değil ama ya. Ersin kaleci değil. Ersin'in mesela refleksi falan çok düşük ama onun dışında buradaki ilk beşlideki kalecilik özellikleri fazla bence. Onlar düşürülüp biraz daha refleksten falan verilebilir 14 falan. Ne bileyim iletişim ilk verilebilir gibi geldi veya konsantrasyonu çok düşük yapmışlar. Ersin oynatılmaz Beşiktaş'ta kalede ya. Mert Günok iyileştiyse Mert Günok falan oynatılır. Mert Günok daha toparlanmış bir profil. Mert Günok oynatılır abi. Sanki zihinsel artmış Mert'in. <laughs> Yaktın mı sigarayı Alper? Oynayacağız. Online kariyerde Başakşehir'de seçmeden önce hedef 2 idi. Güncellemeden sonra 6 olmuş. Boşuna demedim. Bu takım için hedefleri 6 ya da 7 diye 7. olmuş. Bilmiyorum. Bir Beşiktaş'ı inceleyelim bakalım. Evet, kimden başlayalım? Defans hattından başlayalım. Tayyip Talha. Abi Tayyip Talha'nın profili çok iyi olmuş ya. Bence bir tık abartı olmuş. Yani biraz da potansiyel zaten vardır Tayyip Talha'nın. Potansiyeli bak 4 yıldız. Potansiyeli olup da biraz daha düşürebilirlerdi. Mesela kafa vuruşu bence verilebilir belki ama markajda top kapması 13 falan yani. Hani direkt markajda top kapması da 14 değil yani. Çünkü zaten 4 yıldıza ulaşınca bunlar 15-16 falan olacak. Hani yerli en iyi stoper yapmışlar Tayyip Talha'yı. Şu anki gözlemime göre. Zihinseli de çok iyi yapmışlar. Fizikseli de çok iyi. Hani Tayyip Talha'da kötü bir şey yok. Pası da 11. Yani acayip bir profil yapmışlar bence. Kafa vuruşu var. Kafaya bir şey diyemedim zaten. Ama bence markajıyla top kapması bu kadar iyi değil. Pası da bence bu kadar iyi değil. Ayrıca bence zihinsel özellikleri de bu kadar iyi değil. Fiziksele karışmam. Fizikseli iyi çocuğun. Ya potansiyeli bence evet potansiyeli olan bir stoper. Kötü bir stoper değil Tayyip Talha. Ama bence potansiyelini bırakmaları lazımdı. Potansiyeli olup birazcık zihinselden işte pastan, markajdan, top kapmadan bir tık azaltıp şey yapabilirlerdi. Mesela hıza verebilirlerdi bir 14 falan. Veya dengeye verebilirlerdi bir 14. Aleykümselam kral, hoş geldin. Mesela şeyle Galatasaraylı, Fenerbahçeli oyuncularla kıyaslayalım. Mesela Fenerbahçe'deki Zalai'den iyi yapmışlar Tayyip Talha'yı. Bence iyi değil. İşte Galatasaray'daki Abdülkerim'den iyi yapmışlar şu anki Tayyip Talha'yı. Bence iyi değil Abdülkerim'den. Kole'ye bakalım. Yeni transfer Kole. Kole'ye dokunamamışlardır. Kole normal gelmiş. Hızlanması bayağı fazla bu arada. Sanki dokunulmuş gibi ya. Kafa vuruşu markaj vardı da top kapma sanki düşük 12. Gücü vardı Koley'in, Omar'ın profilini hatırlıyorum. Hızlanması sanki yoktu. Hızlanma 10'du sanki. 12 olmuş gibi geldi. <clears throat> Üç büyüklerde en kötü defans Beşiktaş'ın mı?
Bence Sayıs falan da var. Beşiktaş'ın diyemem direkt ya. Şimdi Sayıs mesela çok iyi bir stoper. Mesela Sayıs'le Tayyip Talha'nın farkı yok neredeyse abi. Yani çok büyük saçmalık bence. Bence Sayıs'ın zihinseli, top, defansif özellikleri falan Tayyip Talha'nın kesinlikle daha iyi olması lazım. Çok büyük hiç fark yok neredeyse. Açayım şöyle. Abi bakar mısın? Yani arada bir tık falan oynuyor. Mesela ne diyeyim? Mesela kafa vuruşu 15, kafa vuruşu 14. Hani ne diyebilirim? Top kapma 14, top kapma 14. Bence yani eşit değil yani normalde. Sayısı da Tayyip Talha'nın. Tam çoğu özelliği daha iyi olabilir Tayyip'e göre ama yani arada çok büyük fark yok. Bence çok büyük farklar olması lazım. Mesela çalışkanlık 15, çalışkanlık 14 değil abi. Yani 16-17 mesela. Cesaret işte mesela daha az değil Tayyip Talha'dan. Ayberk hoş geldin. Teşekkürler takipçi. Agresiflik mesela eşit değil Tayyip Talha ile abi sayısı. Takım oyunu mesela bir seviye fazla değil. Soğukkanlılık iki seviye fazla. Daha fazla olması lazım. Bence. Ya Sayıs bence daha iyi olabilirdi Beşiktaş'ta. Tayyip Talha'da daha kötü olabilirdi ama potansiyeli aynı kalmalıydı bence Tayyip Talha'nın. Evet, Rozier. Mesela Rozier düşürülebilir abi. Rozier çünkü sakatlığım vardı. Yani bayağıdır geçen seneki performansından çok uzak. Zaten oynamıyor muydu? Nasıl? Beşiktaşlar daha iyi bilir. Bu sene izlemişlerdir Rozier'i herhalde. Ya da izleyemediler sakatlıktan dolayı. Ya Rozier bence çok iyi ya. Rozier'in profili çok iyi. Bence bu kadar iyi bir profile sahip değil. Bu sene çok leş. Hani şampiyon olduğu seneki Rozier değil abi. Yani ve ona göre bir profil bence olması lazımdı. Hiç yani hala deli gibi profili var yani. Yani bu Rozier geçen o şampiyon olduğu dönemki Rozier değil yani Beşiktaş'ın. Bence bu da abartı. Çok kısa bir Thales Magno'ya bakabilir miyiz? Hocam takımları değerlendirdikten sonra istekleri ondan sonra bakacağım ya. Yani size zahmet olmazsa biraz beklerseniz sevinirim Ayberk hocam. Thales Magno da benim bu arada çok sevdiğim oyunculardan bir tanesi. Çünkü YouTube atacağım videoyu hiç bölmek istemiyorum takım değerlendirmelerimi. Rozier'e böyle baktık. Hacı Ahmet Osic'e bakalım abi. Hacı Ahmet Osic ya normal Konya profili gibi geldi bana. Normal Konya profili. Top kapması bence bir tık daha iyi olabilir miydi Hacı Ahmet Osic'in ya? Sanki top kapması da vardı 12-13 falan ya. Zihinseli bu arada acayip iyi. Baksana şuraya. Hepsi 15 neredeyse şuranın. Gayet iyi. Ya kafa vuruşu mesela 8 ver abi Hacı Ahmet Osic'e. Başka çalışkanlık falan da iyi vermişler. Abi Hacı Ahmet Osic artmış. Gayet iyi olmuş. Bence Hacı Ahmet Osic hak ediyor ama ya. Onu derim. Gedson'a bakalım. Gedson taş gibidir. Gedson hala. Ya Gedson'un pası 13 falan değil be kardeşim. Gedson şimdi yani 15 falan verilir abi Gedson'un pası ya. Gedson kötü topçu değil ki abi. Ya Benfica çıkışlı adam yani bu kadar kötü pas olamaz abi.
Bence Gedson'un pası biraz daha iyi olması lazımdı. Katılmıyorum. Ne diyorsunuz bilmiyorum da hani ben katılmıyorum Gedson'un pasının bu kadar kötü olduğuna. 13 çok mu hocam, yapmayın, ne yapıyorsunuz hocam? Bence Gedson'un çok az verilmiş ya. Oğlum size öyle gelmiyor mu? Bana öyle geliyor. Pası bence az verilmiş Gedson'un. Dribbling ilk kontrolü gayet iyi. Yerinde 15 falan çok iyi vermişler. Zaten öyle yani dribbling şeyi falan. İlk kontrolü falan çok iyi, first touch. Çalışkanlık iyi, cesaret iyi. Ben Gedson'u beğendim ya profilini. Bir tık bence pası bir tık az ya. Hani 15 verirsin abi Gedson'a. Salih Uçan'a bakayım. Salih Uçan bence nerf yemesi gereken karakterlerden bir tanesiydi. Nerf çok yememiş gibi duruyor. Mesela zihinseli fazla. Yani tekniğine bir şey diyemem Salih'in ama zihinseli fazla bence Salih'e göre. Fizikseli normal. Aynı. Dele Alli'ye bakalım abi. Alli bayağıdır oynamıyor ama yani bence bu kadar kötü yapılmayı da hak edilmiyor bence. Hani Dele Alli kötü bir oyuncu değil. Tamam, top oynamıyor Beşiktaş'ta ama yani bu adam Tottenham'ın en potansiyelli oyuncularından bir tanesiydi. Yani özellik verilebilirdi bence. Teknik özellikler verilebilirdi bence. Zihinseli alırdın abi, zihinsel özellikleri. Mesela şunları 8, 7-8 yapardın. Tekniği arttırırdın abi. Veya işte şutunu mustunu arttırırdın yani. Yani bence yani mevcut yeteneği olan bir oyuncu. Yani Lincoln'den kötü yapmışlar abi teknik özelliklerini. Yani zihinseli bence kötü olmalıydı. Tekniği biraz daha iyi olmalıydı bence Dele Alli'nin. Bu arada hızı da 10 falan az bence. Çok az yapmışlar. Şu an Beşiktaş inceliyoruz Arda'cığım, hoş geldin. Redmond'a bakayım. Aa, Redmond da çok kötü abi. Redmond'da kötü yapmışlar bence. Dele Alli'nin bu kadar iyi olması saçma demiş Babaş. Ya ben katılmıyorum. Bence ya olabilir. Çünkü bu adam Premier Lig topçusu ya. Premier Lig'den geldiği için Premier Lig topçuları özellik var koyuyorlar. Hani zihinselini azaltabilirsin. Mesela Lincoln'un falan acayip profili var. Teknik profilleri falan acayip yani. Ya Dele Alli ya teknik özellikler düşecek özellikler değil abi normalde topçularda. Teknik özellikler düşmez. Performans fiziksel veya zihinsel düşebilir. Bir insanın tekniği düşmez yani. O yüzden Dele Alli'nin tekniği düşmemeliydi bence. Redmond'u da beğenmedim. Yani Fenerbahçe'de Rossi ne kadar kötüyse bence Redmond da bence kötü yapılmış gibi geldi bana. Uzaktan şutu mesela 10 demem yani Redmond'da veya hızı 12 demem, 14 diyebilirdim. Pası bence 13 değil.
Benim de kendime göre bazı rüyalarım, hülyalarım, hayallerim var.
Orta yapması bence böyle demem. Arda bize Prime'ını basmış. 5. ayın kutlu olsun Arda'cığım. Çok teşekkürler. Ya bence Redmond'da çöp olmuş.
Arda 1635 abonelik için çok teşekkürler.
Galatasaray yapan aklını oynatmış. Boyun hızına falan 14 vermiş. Kör olması. Kesinlikle katılıyorum Last Shot ya. Ben fizikselinin biraz daha yapılması gerektiği kanaatindeyim Galatasaray'da. Ben Galatasaraylı olarak. Sacha Boey bence fizikseli daha iyi olmalıydı. Zihinseli bir tık düşürülebilirdi gibi geliyor. Bu arada hoş geldin, bir takibini alırız. Bence esas zihinsel düşmez. Bugün akıllı olan yarın gerisi. Hayır. Zihinseldeki bu çalışkanlık, işte bak, işte cesaret, karar alma, konsantrasyon, liderlik gibi özellikler düşebilir. O anlamdan bahsediyorum. Yoksa adamın zekası falan düşmez tabii ki. Teşekkür ederim takipler için gençler. Hoş geldiniz. Ebu Bakar'a bakalım. Ya Ebu Bakar iyi topçu ama hani fizikseli falan nerf yemiş. Ya o da doğal hani. Arap Ligi'nden mi geldi? Katar'dan mı geldi? Nereden geldi? Yani bence en olması gereken profil Ebu Bakar olmuş gibi geldi. Ama hala tekniği ve zihinseli iyi topçu. Gücü bile iyi topçu. Kötü değil yani. Aynen öyle. Asıl zihinsel düşer futbolcularda. Ve fiziksel düşer. Gerçekte bence de bu arada fiziksel daha kötü Ebu Bakar. Ama en böyle hani tutarlı bence Ebu Bakar olmuş. Mesela Tayyip Talha çok abartılmış. Onun yerine Sayıs kötü olmuş. Kötü yapmışlar Sayıs'ı. Bence daha iyi yapmaları lazımdı Sayıs. Onur Bulut'a bakalım, Beşiktaş'ın yeni transferi. Aa, Onur da taş gibi bek yapmışlar ya. Acayip. Abi Onur'un zihinseli bu kadar iyi değil ya. Abartı bence. Orta yapması, top kapmayı bir tık düşük yapmışlar. Fizikseli biraz fazla. Bence markajı da bu kadar zayıf değil Onur Bulut'un. Ama hani fizikselle zihinseli biraz abartmışlar. Ön seziyi mesela düşük yapmışlar bence. N'Koudou'ya bakalım. <laughs> N'Koudou bildiğimiz gibi ya. Ya bir hızk var, başka bir şey yok. <laughs> Bir de özel yetenek var işte. Yani doğru. N'Koudou işte. Uzaktan şutu 8, belki birazcık daha fazla olabilir, bilmiyorum. Bu gözlemcileri şikayet edemiyor muyuz? Hocam düzgün yapsın işlerini. Hocam Twitter'dan şey yapın yani, darlayın. Ben Sinan Yılmaz'ı darladım mesela Galatasaray konusunda çok. Fenerbahçeliler Fenerbahçe gözlemcisini, Beşiktaşlar Beşiktaş gözlemcisini, Trabzonlar Trabzon gözlemcisini darlasın. Cenk'e bakalım. Ay Cenk'in oğlum teknikle zihinseli çok iyi olmuş Cenk'in ya. Zihinseli yerine gelmiş abi Cenk'in. Beşiktaş'a gelince zihinseli düzelmiş adamın. Fizikseli düşmüş birazcık. Bence teknikle zihinseli biraz fazla ya. Bu adam 31-32 yaşında abi yani. Bir tık daha düşürülüp öyle bırakılabilirdi Cenk. Ama gol atıyor yani Türkiye'de.
Başka Ghezzal'a bakalım. Ghezzal kesinlikle yalan abi. Yani Ghezzal'a hiç dokunmamışlar mı abi? Ghezzal top oynamadı ki bu sene. Adam ayaklı ambulans. Hani bu adam top oynamadı <laughs> abi. Ya şaka mı bu? Şaka mı bu abi? Ya şu zihinsel kesinlikle yok. Şu fiziksel kesinlikle yok. Yani kesinlikle yok yani Ghezzal'da. Zaten sakat adam sürekli. Zihinsel de sıkıntıya girdi adamın hani top oynamadığı için. Abi şampiyonluk modunu açmış. 25 asist yapmış. Ghezzal'ın profili bu yani. Kusura bakmasınlar da yani şu anki Ghezzal'la alakası yok yani. Tayyip'le Koley'e bakar mısın? Yeni geldim de demiş Alper. Hemen bir tık hemen hızlı açarım. Çünkü yorumlarımı yaptım. Tayyip bence abartılı geldi. Potansiyeli de var daha çünkü. 16-17 seviyelerine çıkar bütün özellikleri. Abdülkerim'den ve Zalai'den iyi yapmışlar Tayyip Talha'yı. Ben o yüzden abartılmış buldum. Koley normal bence ya. Ama bence hızı bir tık daha düşük olabilir Koley'in. 10 seviyesi falan yapabilirdim Koley'in hızını. Bir de top kapması bir tık az geldi Koley'in. Baktığımız zaman. Sayısının düşük geldi profili, onu söyledim. Muleka'ya bakalım. Nakro hoş geldin. Teşekkürler takipçi. Ben mesela Muleka'nın özel yeteneğine sahip bir oyuncu olduğunu düşünüyorum ama Beşiktaşlar belki bana kızabilir, bilmiyorum. Bence Muleka kötü topçu değil, potansiyeli de olan bir topçu. Potansiyel koymuşlar mı acaba Muleka'ya? Yani bir yıldız gelişebilir demişler. Bence daha iyi bir oyuncu olabilir Muleka ya. Yani şu an çok gol kaçırdığı için Beşiktaşlar belki çok kızıyordur Muleka'ya da. Ben Muleka'nın kötü bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum ya. Mesela fizikseli biraz daha fazla verilip Muleka bu sezon hani çok gol kaçırıyor diye bitiriciliği biraz düşürülebilirdi. Hani 12'ye çevrilebilirdi belki, çekilebilirdi. Ama bence fizikseli kötü bir topçu değil Muleka. Ve özel yeteneği kötü bir topçu değil bence. Hani şu an bence konsantrasyonu biraz zayıflamalıydı belki. Başka soğukkanlılık falan zayıflamalıydı bence. Muleka ve Valencia'nın bitiriciliğinin aynı olması çok saçma. Kesinlikle katılıyorum. Başka bakmadığımız oyuncu var mı? Şöyle bakıyorum. Umut Meraş'a bakmak istemiyorum. Yani Beşiktaşlı arkadaşlar da bakmamı istemeyeceklerdir bence. Berkay'a bakayım. Berkay Vardar. 19 yaşında. Potansiyeli ne olmuş? Hiç potansiyel koymamışlar Berkay'a ya. Profili kötü, fena değil de biraz potansiyel koyabilirlerdi. Atakan'a bakalım. Aa, Atakan iyi olmuş ha. Atakan ateş ediyor. Gayet iyi bir rotasyon oyuncusu olmuş Atakan. Türk olarak. Potansiyel var mı? Ha, beyazla göstermişler potansiyelini. Ama gayet iyi bence Atakan'ın profili. Beğendim. Aa, Souza gitmemiş lan oyunda. Gerçekte gitti biliyorsunuz. Yani bu depremden dolayı uzatıldı ya transfer dönemi. Onu eklememişler zaten abi.
Başka bakmadım. Wellington'a bakmadım. Wellington'a bakmam gerekiyor mu bilmiyorum da. Yani Wellington'a çok bakmam gereken bir potansiyel görmüyorum. Ya aslında Semih'e bakmak istiyorum ben. Editörüm yok maalesef ya. Oyunlarda da hiç kullanmadığım için hiç almıyorum bile ya babaş. O yüzden direkt potansiyellerine bakıyorum. Emre Yıldız'ı merak ettim. Ona bir baktım. Şöyle bir buradan bakacağım başka bir... Kartal Kayra'yı merak ediyorum ya. Beşiktaşlı olarak. Beşiktaş'ta oynamış bir topçu olarak. Kartal Kayra'yı çok merak ediyorum. Çünkü Kartal Kayra çok iyi bir topçu ya. İnşallah potansiyel... Abi Kartal Kayra'ya potansiyel koyarsın ya. İyi topçu Kartal Kayra. Emre Bilgin'i de merak ediyorum. Aynen Salih'im. Hoş geldin bu arada. Bir takibini alırız. Kaleci olarak Emre'ye de bir bakalım. Bence Kartal Kayra daha da iyi potansiyel. Ya Kartal Kayra profilini şöyle bırakırsın. Ama potansiyel koyarsın abi. Potansiyeli bence az yani. Emre Bilgin'e bakalım abi. Potansiyeline ver. Aa, Emre en az 2 yıldız gelişebilir gibi gözüküyor neredeyse. 1,5-2 yıldız gelişebilir gibi gözüküyor. Gayet iyi. Beğendim. Beğendim abi. Emre'yi beğendim. Profil de iyi. Daha 18 yaşında taş olur yani. Yusuf Demir'e baktık hocam. Bence Yusuf Demir'in bende potansiyeli iyi geldi. Yusuf Demir'i beğendim ya profilini. Baya yani bence çok kötü değil. Kötü değil hatta Yusuf Demir bence. Hocam ben de Emin Bayram'ın potansiyeli 2,5 yıldız gözükmüyor ya. Bende artmış gözüküyor. Ve iyi gözüküyor yani. Oyuncunun özellikleri de kötü değildi yani Emin Bayram bende. Belki sana öyle çıkmıştır şu an. Başka Tayfur'a bakayım. Ha, Tayfur bence zihinseli bu kadar iyi bir topçu değil ya. Buna katılmıyorum. Abi hemen en çok merak ettiğim topçuya bakalım. U19'u açalım abi. Potansiyeli yüksek yaptığım zaman gözükecektir zaten. Ulan Aytuğ çıkıyor ilk Semih'ten önce. Bir Semih'e bakalım da Semih Kılıçsoy'a. Semih Kılıçsoy 16 yaşında gözüküyor şu an. Abi özellikleri yani bakmayın çok iyidir. Potansiyeli ne yapmışlar? Potansiyeli bence düşük yapmışlar ya. Daha iyi olabilirdi potansiyeli. Ya tam 4 yıldız verip bir tane de beyaz yıldız koyabilirlerdi. Aytuğ merak ettim. Kim bu çocuk, bu delikanlı ya? Abi Aytuğ neymiş böyle 17 yaşında potansiyeli fazla? Evet, Semih'in potansiyeli 160'a kadar, hatta bazı oyunlar 170'e kadar çıkabiliyor. Aytuğ beğendim. Kime bakalım dediniz? Emirhan Delibaş. Nerede? Emrecan Uzunhan'a bir bakalım. Emirhan'ı da gördüm kirada. Emrecan gayet iyi bir profil yine. Hiç fena değil. Emirhan Delibaş'a bakalım hocam. Aa, Emirhan da hiç fena değil. Tekniği, zihinseli falan iyi olmuş baya. Maxim gelmemiş çünkü deprem döneminde gelen oyuncular sanki gelmemiş diye hatırlıyorum hocam. O yüzden bakmadık diye hatırlıyorum.
Mesela Galatasaray'da da Adekugbe gelmedi. Beşiktaş'ın bütün gençleri sol ayaklı fark ettiniz bilmiyorum. Hiç dikkat etmemiştim hocam. Ya şeyi biliyorum, Emrecan'ı biliyorum. Semih'i bilmiyordum sol ayak olduğunu. Sağ ayağı çok kuvvetliymiş ya. Sol ayağı kuvvetliymiş. Sağ ayağı daha iyiymiş oğlum. Aynen takımları boşaltmamak için öyle yapmışlar. Bir de depremle alakalı hani hatırlatmamak için o tarz durumları öyle yapmışlar. Aynen aynen. Hiç dokunmamışlar abi. Evet, Beşiktaş bu şekilde. Müsaadenizle Trabzon'a geçiyorum.